Filistin'de yaşanan katliam, dram. Tüm dünya, makul vicdanı olan tüm insanlar, ülkeler İsrail'i lanetliyor. Katil bir ülke. Filistin'in dramını hepimiz yaşıyoruz. Tüm partiler, halkımız. Ama samimiyetsiz bir iktidar var. Bakın, İsrail'in tek taraflı saldırılarının başladığı günden beri ticari ilişkileri kesin dedik. Bizi yalanladılar. Sonra kısmen ticareti yapıldığını, onların da yasaklandığını söylediler. Ama bugün açıklayacağımız evrak ve olaylar bu iktidarın Filistin konusunda ne kadar samimiyetsiz ve yalan dolu bilgiler verdiğini kamuoyuna gösterecek. Yer Mersin. Şirket hangisi? Salt Grup. Yani Mekin Merter Salt. AKP'nin eski il başkanı. Bu kişi kurşun geçirmez camları Yunanistan'ın Pire Limanı üzerinden İsrail'e ihraç ediyor. Üreten kim? Star Grup, İstanbul Hadımköy'de. Oradan Mersin'e, Salt Grup'a, Mersin Limanı'ndan da bugün Yunanistan'a, oradan İsrail'e gidiyor. Biz bunu barkodlarıyla, evraklarıyla, hepsiyle kamuoyuyla paylaşacağız. Bu bir utanmazlıktır. Bu bir samimiyetsizliktir. Bu kamuoyuyla, vicdanlarla dalga geçmek, alay etmektir. Ben hep söylüyorum. Konu paraysa, konu ticari ilişkilerse AKP denen partinin ve yönetiminin hiçbir şekilde vicdanı, kalbi ya da öncelikleri olmuyor. Tıpkı Filistin meselesinde olduğu gibi. Şimdi soruyorum. Bu Star Group, Salt Group, bu kurşun geçirmez camları neden İsrail'e yolluyor? Tabii İsrail'e bir şey olmasın diye. Kurşun geçirmesin diye. Ama Filistin'de o evlerde, hastanelerde kurşun geçirmez cam yok ve çocuklar ölüyor. Utanın, utanın, utanın.